Seçim ekonomisi uygulayarak AK Parti'nin seçim kazanma stratejisi 2019'da işe yaramadı. Ben yine işe yarayacağını düşünmüyorum. Ne kadar yüksek enflasyon, ne kadar yüksek işsizlik, ne kadar yüksek devalüasyon, o kadar çok oy. Şimdi buna inanmamız gerekiyor. Ben katılmıyorum işin doğrusu. Henüz bilemediğimiz bir dördüncü aktör daha ortaya çıkabilir. Bu konuda ciddi dedikodular var artık Ankara'da.
Seçim günlüğünden herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi İbrahim Uslu ile gündemi değerlendireceğiz. İbrahim Bey merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun. Bu hafta ekonomiyi konuşacağız. Daha doğrusu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın pazartesi günü açıkladığı seçim ekonomisi paketini ve oradan hareketle ekonominin siyasete yansımalarını konuşacağız. Lafı uzatmadan hemen soruya geçeyim. Malum pazartesi günü daha çok kredi odaklı bir seçim ekonomisi paketi açıkladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Esnaflara verilecek krediler, genç girişimcilere verilecek krediler çok da kapsamlı bir paket değildi, kredi odaklıydı. Şimdi şunu merak ediyorum, bununla başlayalım isterseniz. Kabaca 3-4 yıl öncesinde %42,5, %45 bandında seyreden AKP epeydir %30 bandına geriledi. Ciddi bir oy erimesi var ve uzun zamandır hep konuşulduğu gibi oy erimesinin en önemli sebebi ekonomi. Seçmenin gündelik hayatına doğrudan sirayet eden ekonomik şartlar. Peki şimdi bugün geldiğimiz noktada seçim satım haline girmişken kredi paketleri açıkladı, teşvik paketleri, vatandaşın alım gücünü 3-4 ay görece refah sağlayacak şekilde yükseltmeye çalıştı. Bedava kredi verdi, muslukları açtı, olmayan parayı dağıttı diyelim. Bunu biz ekonomistlere de soruyoruz ama size bir siyasi analist ve kamuoyu araştırmacısı gözüyle görüşünüzü merak ediyorum. Ekonomiyle giden, AKP'den ekonomiyle giden küskün seçmen AKP'ye geri dönebilir mi? Yani bu ekonomi paketleri, teşvik paketleri, seçim ekonomisi küskün seçmeni, kararsızları AKP'ye geri döndürebilir mi? Ve ne ölçüde döndürebilir?
Şimdi yani bununla ilgili seçmen davranışlarının nasıl olduğunu, hangi durumlarda nasıl davranışlar gösterdiğini biraz geri dönüp baktığımızda, benzer olaylar yaşandığında ne yaptığına baktığımızda aslında anlayabiliyoruz. Mesela bundan 6-7 ay önce, işte Aralık ayında daha doğrusu, biliyorsunuz o dönemde de asgari ücrete rekor zamlar, arkasından yani işte emekli maaş zamları, memur maaş zamları falan, dolara müdahale falan gibi hamleler yapılmıştı. O dönemde sadece 2 puan etkisi oldu ve sadece konjonktürel bir dalgalanmaydı. Bir ay sonra, yani Şubat ayında ölçtüğümüzde rakamların Aralık ayına geri döndüğünü gördük. Bu yaz aylarında yine asgari ücrette işte tarihte ilk kez muhtemelen benim, en azından benim yaşadığım tarihte 6. ayda ikinci bir iyileştirme yapılma ihtiyacı ortaya çıktı. Onunla birlikte işte bir taraftan bu sosyal konut projeler falan açıklandı. Orada da yine etkisi 2 puan oldu. Yani büyük bir aralık ya da büyük bir kitle hareket etmiyor. 2 puan hareket ediyor. Ondan sonra bir süre sonra da bu zaten kötü giden ekonomik koşullar nedeniyle o seçmen geçici bir şey, o durumu geçici gibi görüp bir süre sonra tekrar canı yandığı için karşı tarafa geçiyor ya da artık oy vermeyeceğim diyor. Bundan daha kapsamlı bir paketi aslında 2019 yerel seçimler öncesinde AK Parti uyguladı. Ben bir yazımda onun listesini kullanayım dedim. 1,5 sayfadan falan uzun sürdü. O yüzden listeyi kullanamadım vesaire vesaire diye hatırlatmak zorunda kalmıştım. Çünkü yani düşünün, zaten 2 sayfa yazı yazacaksınız. 1,5 sayfası o dönemde yapılan seçim ekonomisi uygulamaları. Ucuz krediler yine orada vardı. Can suyu kredileri, KGF'ler falan o dönemde icat olunan şeylerdi. Onun dışında bir sürü tüketici kredisi verilmişti. Beyaz eşya için, otomobil için, ev için falan. Şimdi olduğu gibi bazı cezaların affedilmesi vesaireler falan o dönemde de vardı. Dolayısıyla hani şu an yapılanın çok daha kapsamlısı 2019 yerel seçimler öncesinde çok büyük bir şeyle bütçe harcanarak uygulandı. Hatta 128 milyar doların önemli bir kısmı zaten seçim öncesi dönemde harcanmıştı. Dolayısıyla o 128 milyarın önemli bir kısmı o seçimi finanse etmek için, seçim ekonomisini daha doğrusu finanse etmek için kullanıldı. Netice AK Parti 9 ayda, yani 2018 24 Haziran'ıyla 2019 31 Mart arasında 3 puan daha oy kaybetti. AK Parti'nin tam olarak oyunu falan ölçemiyoruz ama Cumhur İttifakı'nın toplam oylarında bir önceki seçimle bir sonraki seçim arasındaki farklara bakarak ancak hesaplama yapabiliyoruz. İkisi arasında 3 puan civarında bir farklılık söz konusu. Demek ki yoğun seçim ekonomisi uyguladığınızda 9 aylık bir ekonomik kriz içindeyken bile bu size arzu ettiğiniz oy artışlarını getirmiyor. Hatta oy kayıpları yaşıyorsunuz. Evet, yani 5 puan olacakken 3 puan olmuş olabilir. Yani kayıpların hızını ya da aşınmanın hızını düşürmüş olabilir bu tür harcamalar ama sonunda oy artışı getirmiyor. Şu an AK Parti'nin ihtiyacı olan şey erimenin durdurulması ya da çözülmenin yavaşlatılması değil, oy artışı. Niye? Biraz önce de siz de söylediniz. 30'lu bantlarda bir oy oranından bahsediyoruz ve bu oy oranı AK Parti'nin siyasi hedeflerini gerçekleştirmesi için yeterli değil. O yüzden de yani burada seçim ekonomisi uygulayarak AK Parti'nin seçim kazanma stratejisi 2019'da işe yaramadı. Ben yine işe yarayacağını düşünmüyorum. Temel sebebi de şu, yani insanlar niye hem para alıp hem oy vermiyorlar? Çünkü aslında baktığınızda 2018'in Ağustos ayından bu tarafa, yani seçim olduğu tarihte 5 yıldır bir ekonomik kriz içerisinde yaşıyor olacağız biz. 5 yıldır ekonomik kayıplar yaşıyoruz. Hatta biraz daha geri götürmek lazım. Türkiye aslında 2013'ten bu tarafa Kişi başına düşen milli gelirin düzenli olarak azaldığı bir ülke. Şimdi 2012'lerde, 2013'lerde cebimizde 12.500 dolar para vardı ortalama. Daha sonra bunlar düştü. Şimdi 9.000 dolar civarında olduğu söyleniyor. Fakat o 9.000 dolar hesaplanırken de bir hile-i şeriye yapılıyor. Çünkü Türkiye'deki 6 milyon civarındaki göçmen bu hesaba katılmıyor. Yani o kaç kişi, şimdi bir gayri safi milli hasılamız Türkiye'de yaşayan insan sayısına bölündüğünde kişi başına düşen milli geliri bulmuş oluyorsunuz. Fakat 6 milyon insanı saymazsanız o zaman ortalama yüksek oluyor tabii ki. Oysa ki 6 milyonun sizden benden hiç farkı yok. Burada kazanıyorlar, burada tüketiyorlar. Dolayısıyla bu kişi başına düşen milli gelir hesabına onların da katılması lazım. Şimdi dolayısıyla da biz şu an 2012-2013'ün çok gerisindeyiz. Velev ki bugün cebimizde 12.500 dolar para olsaydı biz hala 2012'nin gerisinde olacaktık. Niye? Çünkü doların enflasyonu var. Yani bu 10 yılda doların enflasyonu nedeniyle de biz gelir kayıpları yaşadık. Dolayısıyla bugün biz 2012 seviyesine çıkmamız için belki 14.000, 15.000 dolar kişi başına düşen ortalama milli gelire sahip olmamız lazım. Şimdi iktidar bunu yapamadığı zaman o zaman bu 5 yıllık kayıpları, 10 yıllık kayıpları falan telafi edecek adımlar atamadığı zaman vatandaş memnuniyetine, arzu ettiği vatandaş memnuniyetine ulaşamıyor. Öyle olunca da böyle yani siz 5 yıldır bir sürü ekonomik kayba uğramışsınız, ben size bir öğlen yemeği parası veriyorum. Yani tamam yine mutlu olursunuz öğlen yemeği parası bulduğunuz için ama sonunda 5 yılda 10 yılda kaybettiklerim ne olacak diye de bir taraftan da düşünürsünüz. Yani oy vermeye gitmeden seçmen çünkü düşünüyor ve bu muhakemeleri yapıyor. Ve dediğim gibi 10 yıllık kayıplar var telafi edilmesi gereken ve bu böyle bir şey şu anki paketlerle ya da 2019 yerel seçimler öncesindeki paketlerle bu 10 yıllık, 5 yıllık, 8 yıllık neyse hangi tarihte seçim olduysa kayıpları telafi edecek ölçüde bir seçim ekonomisi uygulamanıza da imkan yok.
Peki konuştuklarımıza mukabil olarak şunu gösterelim. Metropol Araştırma ve Metropol Araştırma Yöneticisi Özer Sencar Twitter üzerinden yeni bir araştırma bulgusunu paylaştı. Yani şöyle özetle, Mart ayından bu yana 8.8-9.2 puan civarında olan kararsız seçmenin 5 puana düştüğü ve buradaki düşüşünde zaten eskiden AKP'ye oy veren AKP'ye bir ölçüde bozuk atıp kararsız seçmen kategorisine geçenlerin yine geri döndüğü yönünde. Hatta şöyle bir açıklama yapıyor Özer Sencar. Bunun açık anlamı kararsız AKP'liler muhalefetteki partilere gitmiyorlar. Kararsızlar içinde kalan 5 puanlık AKP'liler de geldikleri yere dönerse Seçimde muhalefetin işi çok zor. Kanımca muhalefet bu durumdan haberdar gibi görünmüyor. Bunu değerlendirmenizi isteyeceğim İbrahim Bey. Yani çeşitli sebeplerden ötürü partisine küsüp kararsızlaşan seçmen muhalefette bir alternatif bulamıyor ve en sonunda da geri dönüyor mu? Bu ilk sorum. İkinci sorum da Özer Sencar'a katılıyor musunuz? Muhalefet bunun farkında değil mi sizce?
Ben katılmıyorum işin doğrusu. Çünkü biz yani şunu söylüyor özetle. Ne kadar yüksek enflasyon, ne kadar yüksek işsizlik, ne kadar yüksek devalüasyon, o kadar çok oy. Şimdi buna inanmamız gerekiyor. Niye? Çünkü AK Parti'nin oylarında artış olması dünyadaki bütün siyaset bilimi araştırmalarının gösterdiği bu rasyonel tercih teorisinin Türkiye'de tersine çalışacağını bu seçimde iddia etmek anlamına geliyor. Bunu ileri sürmek için elimizde yeterli done yok. Yani örnekleminizin %3'ü belli bir şekilde hareket etti diye buradan büyük teoriler çıkardığınızda zaten toplam örneklem büyüklüğünüz ne? Dolayısıyla onun %3'ü kaç kişiye tekabül ediyor? Yani o kadarcık şeyle kişinin yanıtıyla böyle büyük siyasal analizlere çıkabilir miyiz? Bunların hepsi tartışmalı şeyler. Sonunda dün bugüne kadar yani 1960'lardan bu tarafa bilinen bir şey var. Seçmen davranışı var. Hükümetlerin ekonomik performansıyla seçmenin davranışı arasında doğrusal bir ilişki var diyor bu teoriye göre. Teori falan da değil yani o kadar çok sayıda ülkede ve o kadar çok sayıda seçimde bu davranış gözlemlenmiş ki artık bir şey kural diye yani fizik kuralları kadar katı olmamakla birlikte bir siyasal davranış kuralı şeklinde yorumlayabiliriz. İşte rahmetli Demirel falan bunu özdeyiş haline getirmişti. Boş tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur diye. Yani hükümetin ekonomik performansı iyi ise vatandaş iktidarı ödüllendirir. Hükümetin ekonomik performansı kötüyse, vatandaş mutsuzsa vatandaş iktidarı cezalandırır. Şimdi bu çok bilinen bir davranış ve böyle şey yani sadece belli seçimlerdeki araştırmalarla falan elde edilmiş bir şey değil. Bir makale vardı böyle çok şey birkaç yazarın yürüttüğü 25 ayrı ülkede 25 yıl boyunca yapılan bütün seçimleri ve o 25 ülkenin o 25 yıllık dönemdeki ekonomik verilerini bir arada değerlendirdikleri ve neredeyse bütün şeylerde, ülkelerde ekonominin şeyiyle, performansıyla hükümetin oy performansı arasında güçlü bir korelasyon çıkıyor. Bir tek istisnası var. Bir iki tane İskandinav ülkesi. Onun da gerekçesi şu: çok güçlü sosyal devlet uygulamalar var ve ekonomik krizleri vatandaşın hissetmemesini sağlayacak tedbirler alıyorlar. Özellikle bu dezavantajlı grupların, yoksul kesimlerin falan ekonomik krizden olumsuz etkilenmesini engelleyecek sosyal politikalar uyguladıkları için bu ülkelerde ekonomi kötüye gitse bile hükümetler oy kaybına uğramamış. Ama onun dışındaki bütün ülkelerde, yani İskandinavya 25 ülke dedim, yani 2-3 ülke dışındaki bütün ülkelerde hükümetin ekonomik performansı seçmen davranışlarını belirliyor. Şimdi %85 enflasyon olan, hatta hükümetin kendi verilerinde bile %150'leri gördüğümüz değil mi? Üretici fiyatları endeksine falan baktığımızda %150'leri falan görüyorsunuz. İşsizlik ortada. Yani işte uzun zamandır ilk kez bu ay hariç istihdam edilen insan sayısı azalırken işsiz sayısı da azalıyordu aynı şekilde. Yani böyle bir ekonomik mucizeyi gerçekleştiriyorlar. İnsanlar çalışmak istemiyormuş diye de bir gerekçeyle iş gücünün dışına çıktılar. Çok kolay bir şey yani. Sen iş gücünden bile değilsin. Yani ben işsizim abi, hayır sen iş gücünden olmadığın için işsiz değilsin falan diyor istatistik kurumu. Türk şeyle İşkur'la TÜİK arasında veri farklılıkları falan var biliyorsunuz, o da çok konuşuldu her zaman. Devalüasyon ortada, kişi başına düşen milli gelir ortada, gelir dağılımındaki bozukluk biliniyor. Yani son 20 yılın en kötü seviyesinde. Gini katsayısı bilmem ne falan, işte onlarda çok kötü durumdayız. Zaten tüketici güven endekslerine falan baktığınızda görüyorsunuz, yani uzun zamandır yüze yaklaşamıyor bile. Şimdi iktidar orada bazen istatistik şeyleri, illüzyonları yapıyor. 73'ten 76'ya çıktığında ya da 73'ten 74'e çıktığında tüketici güven endeksi yükseldi, ekonomiye güven arttı. Nereye arttı? Yani sıfırın altında zaten güvenmiyorum. Yüzün altında güvenmiyorum demek. Yüzün üstüne çıkması lazım ki güvendiğini varsayalım. 100 nötr noktası 0 ile 200 arasında bir endeks o. 100 nötr demek. 100'ün üstündeyse güveniyor, 100'ün altındaysa güvenmiyor. Şimdi zaten güvenmiyorum ben size diyor. Ama eskisine göre biraz daha fazla az güvensizlik duyuyorum falan diyor ama bunu pozitif bir şeymiş gibi algılıyor. Şimdi bütün bu göstergelere baktığımızda AK Parti'nin oyunu arttırması da vatandaşın tekrar AK Parti iktidara getirecek kadar ona oy vermesi de çok mümkün görünmüyor. Yani %30'larda toplamda %40'ın altında kalan bir ittifakın önümüzdeki süreçte oylarını %25 arttırarak tekrar %50 artı 1'i bulması için ekonomideki yapısal sorunların çözülmesi gerekiyor. Ekonomideki yapısal sorunlar çözülmeden sadece bir tane konut projesiyle falan insanların bahsettiğim 10 yıldaki yapısal bütün sorunları ve ekonomik kayıplarını telafi edebileceğini ben düşünmüyorum işin doğrusu. Dedim ya, siyaset bilimi bize bunun tersini söylüyor.
Peki gelin başka bir tarafa bakalım İbrahim Bey. Benim oldukça önemsediğim ama medyada çokça konuşulmadığını düşündüğüm bir konu. Üçüncü İttifak. Üçüncü İttifak'ın oy oranları ve şu an siyasetteki yeri. Şimdi biz yakın zamanda Eylül ayı anket araştırmalarını derlediğimiz bir çalışma yaptık. 11 araştırma şirketinin bulgularının ortalamasını aldığımızda Eylül ayı ortalamasında HDP 10,5 puan gözüküyor. %10,5. Hatta bir önceki ayın ortalamasına göre yarım puan oylarını arttırmış. Buna ek olarak yaklaşık 5-6 araştırmada Türkiye İşçi Partisi'nin oyu 1 puan ve biraz daha üzerinde gözüküyor. Tabii birçok araştırmada Türkiye İşçi Partisi'ne yönelik sarih bir veri yok ama önümüzdeki aylarda daha o daha gelecektir diye tahmin ediyorum. Diğer Emek ve Özgürlük İttifakı'nın diğer küçük bileşenlerini de hesaba kattığımızda kabaca 12,5 puan ve hatta onun biraz üzerinde olması muhtemel şu anki veriler ışığında. Şimdi bu elimizde bunlar var. Bu durumda Emek ve Özgürlük İttifakı ya da 3. İttifak seçim muhasebesinde ne kadar kilit bir pozisyona geliyor? Sizden bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. Hesaplarda %12,5 sanırım oldukça formülasyonu değiştirebilecek kadar güçlü. Ne dersiniz?
Doğru, haklısınız. Benim tahminim 13-15 arasında bir toplamda oyla çıkabilir bu Emek ve Özgürlük İttifakı seçimler. Zaten HDP'nin son seçimde aldığı oy 11'lerin üzerindeydi. Ve o günden sonra da HDP oy kaybetmedi aslında. HDP'nin oy kaybettiğini gösteren araştırmalar bence örneklem hatasından falan kaynaklanıyor. Bazen de denek hatası, denekler belki de bir kısmı HDP'ye oy vereceğini söylemekten imtina ediyor olabilirler. O yüzden de ben bu şeyin potansiyelinin, ittifakın potansiyelinin 13-15 aralığında bir yerde olacağını düşünüyorum. Genç seçmenlerden özellikle daha fazla ilgi görüyor bunlar. Bu tür daha keskin söylemler genç seçmenlere hitap ediyor. Ben o yüzden de bunun şeyi, yani sonunda hem iktidar dengeleri üzerinde hem parlamentodaki çoğunluk dengeleri üzerinde önemli rol olacağını düşünüyorum. Fakat burada henüz bilemediğimiz bir dördüncü aktör daha ortaya çıkabilir. Bu konuda ciddi dedikodular var artık Ankara'da. Yani şu an bağımsız olan bu bildiğimiz üç parti ittifakın da içinde yer almayan çok sayıda parti var. Zafer Partisi'nden Memleket Partisi'ne, işte Büyük Türkiye Partisi'nden Anavatan'a vesaireye, DSP'ye, Hüdapar'a varıncaya kadar ya da Yeniden Refah'a ya da Mustafa Sarıgül'ün partisine varıncaya kadar çok sayıda parti var ve bunların kendi aralarında bazı şeyler, görüşmeler yaptıkları biliniyor.
Bu bir dördüncü ittifak da çıkabilir ortaya dolayısıyla. Bizim şu an temel sorunumuz, yani siyasal analiz yaparken temel sorunumuz henüz aktörler net olarak belli olmadı. Ben bazen şöyle bir analoji kullanıyorum bunun için. Yani bir yarış olacağını biliyoruz. Şeylerden yarışacak atlardan biri ve onun jokeyi pistte yerini almış durumda. Şimdi diyorlar ki bize, yani soruyorlar, yarışı kim kazanır? Yani kaç tane at yarışacak? Onların jokeyleri kim olacak? Bunları bilmeden bazen tahmin yapmak, yani şu birinci olur, şu ikinci olur, şu üçüncü olur falan, şunun hamleleri önemli olur yarışta falan demekte zorlanıyoruz. Şimdi işte iki ittifak vardı, üçe çıktı. Şimdi dördüncüsü yolda. Dört ittifak olursa o zaman denklem biraz daha karmaşık hale gelecek. O yüzden söylüyorum. Yani çünkü bir şeyin anahtar ittifakın alternatifi de ortaya çıkabilir. Tabii o oluşacak ittifak barajı aşacak, parlamento temsil edecek seviyede oy alacak mı, alamayacak mı falan. Onlar da ancak ittifak oluştuktan sonra ölçebileceğiz. Çünkü henüz kurulmamış bir ittifakın oy oranını tahmin etmeye imkan yok ve şimdiden bakıp da İşte bu partilerin toplamı yüzde diyelim ki 3 yapıyor ya da 4 yapıyor. Bu ittifak 4 alır da diyemeyiz. Çünkü bir araya geldiklerinde daha görünür, daha güçlü olunca belki daha fazla seçmeni cezbedebilecekler. Onu da bilmiyoruz yani. O yüzden bazen aktörün ortaya çıkması gerekiyor ki işte seçmenin ona teveccüh edip etmeyeceğini anlayabilirsiniz. O yüzden de evet, yani Emek ve Özgürlük İttifakı önümüzdeki dönem siyasetinde güçlü bir role sahip olacak. Yani sadece Cumhurbaşkanlığı yarışında değil, parlamentoda bir süre sonra yani biri başkan seçilecek ve ülke normal siyasi hayatına devam edecek. Orada parlamentoda şu an için baktığımızda herhangi bir ittifakın 300'ü aşıp aşmadığını henüz göremiyoruz. Yani daha doğrusu henüz 300'ü aşabilen bir ittifak yok. Dolayısıyla parlamento içerisinde ittifaklar arası bir ittifak da ya da partiler arası yasa bağlamında ittifaklar da gündemimize gelebilir. O tür şeyler de var, olasılıklar da var. Ama bütün bunlarla ilgili net bir şey söylemek açısından bu aktörlerin tamamının ortaya çıkıyor olması lazım. Her durumda HDP önemli bir parti, siyasal etkileri açısından. Bu ittifak siyasal etkileri açısından önemli bir ittifak olacak. Ama dördüncü bir ittifak gelirse oturup bir daha denklemlere bakmak gerekecektir ki mutlaka.
İbrahim Bey, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Seçim günlüğünde her hafta olduğu gibi İbrahim Uslu ile gündemi değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.